Şimdi bir gururdan bahsetmek istiyorum size. Bir gururdan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz son dönemde sportif başarılarımızla gururlanmak tek tutunduğumuz dal oldu. Helal olsun diyoruz onlara çünkü dört madalya kazandılar. İrem Öztekin ve Ada Zehra Anlatıcı. Onlar özel çocuklar, özel gereksinimli çocuklar. Bu gururu bize onlar yaşattılar.
Down sendromlu milli yüzücülerimiz Avrupa Şampiyonası'nda dört madalya kazandı. Genç sporcu Ada Zehra Anlatıcı iki yüz metre kurbağalamada dünya rekoru kırdı. İtalya'nın Padova kentinde düzenlenen Down sendromlular Avrupa Şampiyonası'na yirmi bir ülkeden beş yüz on dört sporcu katıldı. Organizasyonda Türkiye altı branşta otuz beş özel sporcuyla mücadele ediyor. Ay yıldızlı sporcularımız yüzme branşında büyük bir başarıya imza attı. Ada Zehra Anlatıcı iki yüz metre kurbağalamada altın, yüz metre serbest stilde gümüş, elli metre sırt üstünde de bronz madalya kazandı. Milli sporcu İrem Öztekin de iki yüz metre kurbağalamada gümüş madalyanın sahibi oldu. Ada Zehra Anlatıcı şampiyonada kürsünün zirvesine çıkarak İstiklal Marşı'nı Avrupa'ya dinletti.